üç, iki, bir, sıfır. İşte Death Cross geldi sonunda ya. Sonunda geldi. Allah'ım şükürler olsun. Karanlık günler bitiyor. Sonunda zengin olacağım. Neyse. Kaldıraç, on x, short, full girek anasını satayım. Ramço dedi çünkü Death Cross'tan sonra düşecek. Bak. İşte bu ya. beş dakika sonra, hani bir gün değil, yirmi yedi gün değil, beş dakika sonra. E bu niye düşmüyor? Biraz da zarara girdik. Ne yapacağız? Kim hiç rahat değil ya. Neyse Ramço'ya giydirek bari. Hani düşecekti, zarara girdik. Giydirelim Ramço'ya yarınki yorumlarda bari. E düşmüyor. Neyse ben Hüsamettin'i bir arayayım. Alo Hüsamettin, ne yapıyorsun dostum ya? Kusura bakma gecenin bu saatinde aradım seni ama. Kaç dostum? Gece üç. Oğlum manyak mısın? Git uyu ya. Niye uyumadın sen? Ya Ramço dedi ya Dead Cross'tan sonra düşecek. Ben de nöbet tuttum. üçe kadar uyumadım. Şortumu da açtım. Şu anda da zarardayım. Ya adam dedi zaten hemen anında düşüş gelmez. Önce tepki de verebilir. yirmi yedi gün içinde dip yapılabilir. Yani bunları söyledi. Dünkü videosunda söyledi zaten. Sen nerenle izliyorsun videoyu ya? Nerenle izliyorsun? Ya kapat şu telefonu. Ben uyuyacağım. Hadi iyi geceler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan, gecenin karanlığında güneş gözlüğüyle dolaşan hıyarlar var arkadaşlar. Benmiş gibi numarasını yorumlarınıza yazıyor. WhatsApp diyor, Telegram diyor. İnanmayın, o kişi ben değilim. Şimdi analize başlayabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Dead Cross'umuz gerçekleşti. Ve biz söylüyoruz hemen kesişir kesişmez düşüş gelmeyebilir. Değil mi? Yani gece nöbetinde kalmaya gerek yok. Acil durum videosu beklemeye gerek yok. Değil mi? Daha dünkü videomda anlattım arkadaşlar. yirmi yedi gün zaman tanımak lazım buna. Ha bir de kesin düşer de demiyoruz. Kesin düşer de demiyoruz. Zaten bizim hedefimiz yarı yarıya düşüş. Teknik olarak cross'tan sonra bir düşüş dalgası daha gelmesi lazım, değil mi? Ve şöyle geçmişe gittik. Dead Cross geldikten kaç gün sonra dip yapılmıştı? Bakın Aralık iki bin on dört Dead Cross geliyor. Şöyle yirmi yedi gün sonra dip yapılıyordu. Ondan sonra o iki bin on sekize geldik. Dead Cross'tan önce düşüyormuş zaten. Bakın şimdi de düşüyoruz misal. Yani Dead Cross'tan önce düştük.
Burada da yirmi yedi gün sonra dip yapılıyormuş. Tamam mı? E hemen geliyor insanlar diyor hani düşecekti. Tamam da daha beş dakika olmuş. <laughs> yirmi yedi gün olmamış. Belki hiç düşmeyecek arkadaşlar. Bunun da teyitleri belli zaten, öyle değil mi? Günlükte yükselen tepeyi takip edeceğiz. Şu an elimizde var mı yükselen tepe? Yok. Yok. Daha yeni bir tepe yaptık. Bakalım buradan düşerse burayı takip edebiliriz. Yükselen tepe olarak. Yani daha cross yeni gerçekleşti arkadaşlar. Tamam, daha yeni gerçekleşti. Sabırlı olmak lazım. İzlemek lazım durumu. Hani bir de şöyle bir detay var. Ee, şu vortex'i bir kaldırayım. Hatta şöyle, evet kaldırayım onu bir. Başka bir şey açacağım. İşimi okuyu açacağım. Tamam mı? Şöyle yapalım. İşimi oku. Açtık. üç günlükte duruyor. Yani daha önce dedik şu mavi ortalama üstünde kapatırsa gün, üç günlük kapanış, o zaman farklı şeyler konuşulabilir. Şu an nerede mesela arkadaşlar? otuz üç bin yüz kırk seviyesinde. Tamam mı? Dün neredeydi? otuz üç bin dört yüz elli bölgesindeydi. Bak eğim vermiş aşağıya biraz. otuz üç bin iki yüz otuzlarda geziyor şu an. Daha oran üzerinde üç günlük kapanış göreceğiz. Bu bir. Niye? Daha önce de öyle yaptı çünkü. Dead Cross sürecini takip ediyoruz, değil mi? Mavi ortalama üzerinde kapatmadıkça dip gelmiş olmuyor arkadaşlar. Ve üzerinde kapatınca bir dip yapılmış oluyor. Bir önceki dip dibimiz oluyor kapanıştan sonra. Şimdi daha da geçmişe iniyoruz. Orada da aynı durum oldu. Şöyle bakın, hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden ben ne diyorum? Kaldıraç yapmayın. Şimdi short açarsın, sıkıntı olur. Belli olmaz. Hani teknik olarak düşmesi beklenilir. Ama hani adamların biraz da keyfine kalmış. Belki önce yükseltip sonra düşürebilirler. Her şey yapılabilir. Neyse, burada da iki bin on beş on dört yılında bakın ortalamanın altındayken düşüş devam ediyor. Üzerinde kapatınca bir önceki dip dibimiz oluyor. E şimdi günümüze gelelim. Henüz tehlike geçmiş mi? Geçmemiş. Niye? Ortalamanın hala altındayız. Yani bunlar ince detaylar arkadaşlar. İnce detaylar. Önce üstünde bir üç günlük kapanış göreceğiz. Bu gelmedikçe tehlike devam ediyor. Öyle düşünebilirsiniz. E günlükte de bir yükselen tepe yapacağız. Tamam mı? Yani cross gerçekleşti diye hemen bugün dip yapılacak gözüyle bakmayın arkadaşlar. Daha önce yirmi yedi gün falan sürüyor dip yapılması. Yani bu da bir veridir. Aklımızın köşesinde bulunsun. Şimdi haftalığa gidelim bir. Haftalıkta da şöyle bir tablo var. Gördüğünüz gibi. Daha önce ayı piyasalarında beyaz ortalamaya kadar düşüyor arkadaşlar. Tamam mı? Orada dip yapıyor. Boğaya giriyor. Burada dip yapıyor iki bin on sekizde aynı o seviyede boğaya giriyor. Tabii önce kırmızıyı kırıyor da düşüyor. Kırmızıyı kırıyor da düşüyor. E kırmızı da kırıldığında da söyledik. Retest geldiğinde de söyledik. Hani beklenilen bura normalde yirmi iki bin dolar seviyesi. Şimdi e, yorumlarda yazıyorlar hocam.
Herkes burayı beklerken, alım emirleri orada varken oradan yükseltirler mi? Veya oraya düşürürler mi diye sorular geliyor. Hemen kendi görüşümü anlatayım bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar herkes buraya alım emri girdiyse ne yapabilirler? İki tane senaryo var. Birincisi yolu uzatırlar, tepki yükselişi yaparlar. Oraya varmadan yükseltebilirler. Tamam mı? Yani bir algı yapabilirler. Ve eninde sonunda da bir şekilde dokundururlar. Ama artık bezdire bezdire mi? Önce iyi bir tepki mi verirler ondan sonra, yoksa direkt mi göreceğiz? Diğer senaryoda herkes burayı beklerken daha da altına iğne atabilirler. E ben zaten bu iğnelerden bahsediyorum. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi algıları da okumak lazım. Bir tek grafik değil, algıları da iyi bilmek lazım. Adamların yapacağı saldırıyı vesaire hesap etmek lazım. O yüzden biz buna daha önce değindik. Bakın arkadaşlar iki bin on beşte M A iki yüze geldiğinde beyaz ortalamaya şöyle göstereyim. yüzde on beş altına iğne atıyorlar arkadaşlar. Hemen oradan dönmüyor. İğne atıyorlar. Veyahut Mart iki bin yirmi Covid crash. Bakın altına ne kadar iğne atıyorlar? yüzde yirmi sekizlik iğne atıyorlar. Haftayı da tek mum altında kapatıyorlar. Diğer mum üzerinde kapatıyor. Bakın burada da aynı sizin dediğiniz gibi alım emri girenleri ters köşe yapmak için bu hareketi yapıyorlar arkadaşlar. Anladınız mı? Buna benzer şeyler görülebilir. Ama biz her zaman diyoruz gaplerimiz de var. on sekiz binde gap'imiz de var mesela. Oraya da yine gelebilir. Veyahut şöyle de bir senaryomuz vardı. O da çalışabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Hemen o senaryoya değineyim. Şöyle. Bakın yükselen kanalımız var. Kırdık biz orayı net arkadaşlar. Görüyor musun? Net. Altında haftalık kapanış bile geldi. Hani günlükte zaten vardı. Şimdi haftalık da kapanış geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdilik güzel gidiyoruz. Ve bunun hedefi neydi? on dört bin dolar. Niye? İşte bu kanalın derinliği var. Kırılımda derinliği kadar düşüş beklenebilir. Bakın orası da on yedi, on üç bin dokuz yüz elli dolara falan geliyor. Ve oraya yatay atmıştık. Biz bunlara değindik aslında. Buraya da yatay attık kırmızı biliyorsunuz. Ve tam da şeye geliyor arkadaşlar. on dört bin dolar zirvesine geliyor. Görüyor musunuz? Daha önce mini bir rally gelmişti. Orayı kırdık. Retest etmeden yükseldik. O da bir senaryodur. Ama ben diyorum ki ben yirmi iki bine gelirse bir yarı yarıya alırım. Düştükçe alırım. Çünkü geleceğe yatırım yapıyorum ben. Geleceğe yatırım yapıyorum. Bir de hani altcoin mevzusu var. Orada da dünkü anlattıklarım tam anlaşılmamış. Bir daha özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar hani Bitcoin alabilirsin veya altcoin alabilirsin. Parana bak bakarsın. Çok paran varsa çok riske girmezsin.
Ethereum'u nereden alabiliriz demişsiniz. E tamam, Bitcoin dip yaptığında Ethereum de dip yapar o zaman. Hani bu soru gelmiş, cevaplıyorum. Shitcoin'ler de birlikte tepki verebilir. Anladınız mı? Hani ama ben biraz daha büyük resimden gittiğim için ve ben hani şöyle anlatayım arkadaşlar. Geçmişte yaşadım. Aylar sonra daha da dip yere geldi. Diyorlar ki işte orada pandemi ilan edildi. Covid crash geldi falan. Tamam da yarın bir gün bir bahane bulamayacakları ne malum. Aynı senaryoyu belki bir daha önümüze sunacaklar. Değil mi? Öyle de bir şey var yani. O yüzden ben paramı riske atmamak için dün de söyledim arkadaşlar, biraz yüklü gireceğim. Hani Bitcoin'le yapacağım kar beni çok mutlu eder zaten. O yüzden altcoin macerasına girmeye gerek yok. Ben geçen boğada altcoin macerasına giriyordum. Çünkü sermaye yapmam gerekiyordu. E şimdi bir boğa atlattık, bir şeyler kazandık falan. Biraz daha hani temkinli gidebilirim. Daha az risk alabilirim. Öyle düşünüyorum. Ve bir yerden sonra zaten karımla sepet yapacağım için acelem yok benim. Ama siz Bitcoin dip yaptığında altcoin alabilirsiniz. O gün videoda çekerim ben zaten. Dileyen şu altcoin'leri alır, zararı göze alır gibisinden. Bütün risklerden bahsederim ben size. Ama hani olay bu yani. Olay bu. Hani ben kendim Bitcoin alacağım. yirmi iki binden toplarım. Şöyle düşünün arkadaşlar. Diyelim yirmi iki bine düştü Bitcoin. Ben aldım oradan yarı yarıya. Sen de oradan atıyorum e, bir tane shitcoin aldın. bir dolardan bir coin aldın. Ve Bitcoin düşmeye devam etti on dört bine. O bir dolardaki coin yirmi kuruşa düşecek belki de. Ondan sonra Bitcoin tekrar yirmi iki bine yükseldiğinde o yirmi kuruşa düşen coin belki de kırk kuruşa gidecek. Sen hala tersten çıkamayacaksın. Belki de yani. Öyle de ihtimaller var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bitcoin bin dolar düşünce altcoin'ler bayağı bir düşüyor değil mi? Bunu da hesap etmek lazım. Bitcoin tepki verdiğinde de altcoin'lerin e, tepkisi de bir önceki tepenin altında oluyor. Onu da fark et. Tabi ayrışanlar olabiliyor vesaire. Neyse arkadaşlar, bu konuya değindik. Şimdi kanalımızın içine girmedikçe arkadaşlar orada da sıkıntı var. Bakın nerede kanalım şu an? otuz iki bin dolar seviyelerinde. otuz iki bin yüz diyelim, biraz üzeri olsun. Oranın üzerinde günlük kapanış lazım. Bunu görmedikçe bana göre tehlike devam ediyor. Tamam mı? Bu birincisi. İkincisi, dün hareketli ortalamalara değinmiştik. Günlük grafiğimizden vesaire. Hemen onları açayım. Şöyle. Destek direnç paylaşımı yapmıştık. Çok da güzel çalıştı arkadaşlar. Bak. Dün videomda da dedim. Mavi ortalama önemli direnç. Günlükte nerede olduğunu da söyledim size. Nereydi? otuz bir bin beş yüz bölgesinde ve oraya kadar yükseldik arkadaşlar. Oradan satış geldi. Şimdi arka, şöyle göstereyim size. Bollinger bandını açayım.
Bakın günlük Bollinger bandında eğim vermeye başlıyor aşağı. Atıyorum bir satış gelirse sert Bollinger alt bandına düşebiliriz. Ama adım adım gidelim. iki saatliğe gidiyoruz. Tamam mı? iki saatlikte şu an M A ellide tutunduk. Bollinger alt bandımız nere? yirmi dokuz bin yüz elli seviyesi. İlk destek noktamız orası olacak. Tamam mı? yirmi dokuz bin yüz elli. Ondan sonra nereyi takip edeceğiz? üç saatliği yirmi sekiz bin yedi yüz. Sıradaki desteğimiz orası olacak. Bir sonraki desteğimiz dört, dört saatlikte yirmi sekiz bin yedi yüz seviyeleri. Baktın iyice altına gidiyor. Düşüş derinleşiyor. O zaman arkadaşlar yirmi altı bin beş yüzlere kadar gevşemeler görülebilir. Direnç içinse şöyle anlatayım. dört saatte bir daha gideyim. Bakın Bollinger üst bandından satış yedik. Bir daha giderse bir de M A elli beş var üstümüzde. otuz bir bin dört yüz seviyelerinde. İlk olarak orayı takip edeceğiz. Daha sonra otuz iki bin yüzü takip edeceğiz. O kanalın alt çizgisi üstünde günlük kapanış gelirse direncin üzerinde atmış oluruz. Ondan sonra da tekrar altında günlük kapanış gelmedikçe olumlu oluruz. Öyle düşünebilirsiniz. Yani gün içi durumlar bu şekilde. Şimdi haftalığa bakalım. Haftalık kapanış nasıl gelmiş buna bakalım arkadaşlar. Zaten önemli ortalamaların altında kapattıydık, tamam mı? Ve şöyle Bitstamp'ten bakalım. Çünkü Bitstamp'te iğne attılar arkadaşlar. M A iki yüze. Biz Bollinger alt bandının altında kapatmışız. Gördünüz mü? Bu iyi bir şey değil. Şimdi dün gene okudum. Biri yazmış hocam böyle uzun iğneli mum var. Hani acaba dönüyor mu trend? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada biraz daha iyi anlatabilirim durumu. Şöyle. Her şeyi kapatayım. Bakın şimdi şuradaki mum böyle kapattık değil mi? Uzun bir iğnesi var. Gövdesi de uzun ama. Hani ince olsa tamam ama biraz uzun gövdesi var. Şimdi şuradaki muma bakalım bir de. Kasım iki bin yirmi birde. Orada da aynı görüntü var. Upuzun iğnesi var. Ee, gövdesi de biraz uzun yani şöyle nasıl diyeyim kalın duruyor, görüyor musun? Şu kalın bölge bayağı bir uzun yani. Ondan sonra ne oluyor? Yataya bağlıyor birkaç hafta, ondan sonra düşüyor. Bakın yani dip mumu değil. E, aynı mum burada da var zaten. Aynı mum burada da var. Yani bu benim için dönüş mumu sayılmıyor arkadaşlar. Bir de orada Bollinger e, bandının içindeyiz. Burada altındayız bir de. Hani burada da bir pürüz olabilir arkadaşlar. Yani benim için yeterli bir sinyal değildir. Şimdi stokastiğe bakıyoruz. E, stokast diyorum. R S I'ye bakıyoruz. Daha önce de söyledim. Şimdi dip yap, yapacağın da Bitcoin nasıl bir tablo geliyor R S I'da? Ona değindik. Bak. Burada bir, iki tane dip var değil mi? Birisi iki bin on beş ay piyasasının en dip seviyesi. Şurası.
Diğer R S I'daki dip ise iki bin on sekizdeki dip seviyesi. Ve şu anda da yeniden düşüş dalgasına girdik. İkisinde de Dead Cross'tan sonra yapılıyordu bu dip biliyorsunuz. Şu anda da Dead Cross'umuz geldi. Ve R S I nasıl bir tablo sergilemiş? Oraya gelelim. Bakın iki bin on beş dibinde siyah bölgeye giriyor, hafta kapatıyor arkadaşlar. Ondan sonra dip yapıyor Bitcoin, gördünüz mü? iki bin on sekize gidiyoruz. Burada da siyah alanın altında kapatıyor. İçine giriyor, kapatıyor. Bak. Ondan sonra dip oluyor. Kademeli boğa geliyor. Şimdi biz daha oraya bile varmadık. Yani bu da bir tehlikedir. Öyle değil mi? Şöyle de olabilir. Mesela bir trend olabilir. Şöyle. Belki tam siyah gelmeden tam o noktadan dönecek. Yani bu trend çizgisine göre hareket edecek. Ama en azından daha o çizgiye gelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Sa- sadece geçmiş verilerden çıkardığım bir sonuç. Yani şu tabloya bakınca hala dibin yapılmadığı görünüyor arkadaşlar. Yanılabilir miyim? Tabii ki evet. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar. E, diyelim biz kırk beş binden sattık. Değil mi? Öyle de oldu zaten. E, teyit nerede geliyor? Diyelim kırk üç bin, kırk dört binlerde teyidi geliyor. Oradan aldık. Zaten on bin dolar aşağıdan almış olacağız. Yani bizim için gene sıkıntı yok. Ama hani e, şöyle diyeyim, yeni keşfedenler oluyor kanalı vesaire. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki süreçte birlikte hareket ederiz, örnek vereyim. Bundan önceki de yapacak bir şey yok. Geç tanıştık. Yani bundan sonra birlikte hareket edeceğiz. Ama ben ilmik ilmik işliyorum arkadaşlar. Aylardır, yıllardır analizimizi birlikte yapıyoruz. Takip edenlere söylüyorum. E, birlikte yol alıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Sonradan e, takip edenler için durum biraz değişik olabilir. Zamanla bize yetişirsiniz diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir durum var. Bazıları hala mevzuyu anlamamış. Şimdi dip yapıldığında hemen boğa gelmiyor. Hemen boğa gelmiyor. Bak dip yapılıyor, tamam mı? Zirve üç sene sonra yapılıyor. Dipten üç sene sonra. İlk yarım sene yatay bantta bile gidebiliyor yani. İn çık in çık bir türlü böyle düşen trendini kıramıyor. Kademeli kademeli gidiyor arkadaşlar, tamam mı? iki bin on sekizde de dip yapıyor. Zirve üç sene sonra geliyor. Yani hemen e, bir ay sonra dip yapılırsa misal e, hemen parayı kıracağız gibi düşünmeyin. Şimdi bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Alıyorsun, unutuyorsun bu. Yani birkaç sene bakmıyorsun gibi düşün. O esnada vakit geçsin diye alsatlar da yapabilirsin. Kendine bir bütçe ayırırsın, değil mi? Onunla da alsat yaparsın. Öyle düşün. Mesela e, Bitcoin'i hodl yapmak istemiyorsan üç sene boyunca kritik dirençlere geldiğinde satarsın. Düşüş geldiğinde alttan bir daha alırsın. Öyle şeyler de olabilir. Zaten biz günlük destek direnç paylaşımı yapıyoruz. Ona göre hareketler edebilirsin. Diğer indikatörler ne durumda? Stokastiğe bakalım. Stokastikte sat şeklinde duruyor arkadaşlar. Aşırı satım bölgesinde hareketlere devam ediyor. Yani haftalıkta hala olumlu değiliz gördüğünüz gibi. E, Dead Cross'umuz da yeni gelmiş. Bence biraz sakin olmak lazım. İzlemek lazım arkadaşlar.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.